Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Aero'dan bahsedeceğim. Bundan önceki sürümünde gelen özelliklerden bahsetmiştim. Son sürümünde de gelen özelliklerden sizlere bahsedeceğim. Hemen şunları hatırlatayım. Mükemmel özellikler var. Bunlardan detaylı sizlere bahsedeceğim. Uygulamanın açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan indirebileceksiniz ve linkte nasıl geçilir bu videonun sonuna koyacağım. Bunu her videomda söylüyorum ama videoyu izlemeyen arkadaşlar yorumlarda ben indiremiyorum, nasıl indireceğim veya indirdiğim uygulama başka diye mesajlar atıyorlar işte. Çünkü video izlenmediği için. Ee, ben şimdi hemen WhatsApp'ın özelliklerine geçeyim arkadaşlar. WhatsApp'a önce tıklayalım. Dediğim gibi şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Siz bu uygulamayı kurduğunuzda siz bu uygulamayı kurduğunuzda telefonunda bir WhatsApp varsa onu kaldırmanıza gerek yok. Bu uygulama direkt olarak e, telefonunuza kurulacaktır ve numaranızla giriş yapabileceksiniz. Buna gelen mükemmel özellikler var. Hemen onlara geçiyorum arkadaşlar. Mesela önceden e, yazıştığınız ekranda bakın şuradan bahsedeyim sizlere. Mesela diyelim ki buraya geldiğinizde mesaj yaz, mesaj yazma yerine geldiğinde mesela örnek hemen ben buraya bir merhaba yazayım. Bakın merhaba yazdıktan sonra hemen karşıda çeviri dili var arkadaşlar. Küçük kutucuk, onu hemen sizlere çizeyim. Şu şekilde göstereyim. Bir saniye arkadaşlar, bunu sizlere göstereceğim. İşte burada, şurada küçük işte yeşil gönderme çizemiyorum çünkü uygulamadan dolayı çizemiyorum arkadaşlar. Hemen gönderme butonunun yanında mesela merhaba diyor. Buraya tıkladığımızda burada çeviri dilleri var. Ee, çok değil ama yine de bayağı var. Yani işimize yarayacak diller zaten burada var. Mesela İngilizceye tıkladığımızda onu otomatikman olarak hemen İngilizceye çeviriyor. Veya diyelim ki buradan işte İtalyan diline tıkladığımızda hemen burada gördüğünüz gibi tek tek çeviriyor arkadaşlar. Yani Alman'da burada German diye yazıyor arkadaşlar. Alman'a da tıkladığınızda bu şekilde değiştiriyor. Yani hepsini değiştiriyor. Siz nasıl isterseniz onu değiştiriyor. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki bunu da nereden açtığınızı size hemen göstereyim. Buradan geri yapayım. üç noktaya tıklayayım. Aero ayrıcalıklarına geleyim. Konuşma ekranı var. Buraya tıkladığımızda, konuşma ekranına tıkladığımızda burada bakın birazcık aşağı kaydırdığımızda ileti yazma yeri stili var. Buraya tıkladığımızda burada biraz aşağı çekince ileti yazma yeri çeviri düğmesi var arkadaşlar. Eğer bu sizde kapalı zaten. Bunu açarsanız siz de oraya konuşma yerinin orasına arkadaşlar küçük simge gelecektir. Bunu açtıktan sonra gelecektir. Bu kapalı olacak sizde. Bunu açarsanız oraya ileti yazma yerinin olduğu yere gelecek ve siz oradan çok rahat bir şekilde yazdığınız mesajları çevirisini sağlayabileceksiniz. Ve burada özel ikonlar, hızlı kaydırma var.
Burada yine aynı şekilde ben sizlere buradan bir geri çıkayım. Eğer grupları çok kullanıyorsanız arkadaşlar, gruplarda da şöyle bir özellikler geldi. Mesela grup yönetici rozeti var. Grup yönetici rozetini siz buradan kapatabiliyorsunuz veya açabiliyorsunuz. Artık o size kalmış bir şey. Ve grup yönetici rozetinde gördüğünüz gibi dört seçenek eklenmiş. Bunu da bu şekilde eklenen seçeneklerden siz hangisini istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Grup yöneticisi rozetinde ve hemen aşağı doğru çektiğimizde de yine aynı şekilde yeni gelen özellikleri görüyoruz. Ve bir de şuradan hemen çıkayım arkadaşlar. Yeni gelen özelliklerden bir tanesi de şu. Ayarlara geldiğimizde ayarlara tıkladıktan sonra hesap bölümü var. Hesaba geliyoruz. Gizliliğe tıklıyoruz. Gizliliğe tıkladığımızda son görülme ve çevrim içi bilgisi var. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar son görülme ve çevrim içi bilgisine önceden burada böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Peki buradaki özellikler nedir? Mesela son görünme bilgimi kimler görebilir? Var, bunu zaten biliyorsunuz, bu önceden de vardı. Yani sizin çıkış saatinizden bahsediyor burada. İsterseniz onu hiç kimse de yapabilirsiniz. Hemen altında da çevrim içi olduğumu kimler görebilir özelliği var. Burada herkes var. Bir de son görülme bilgisiyle aynı olanlar var. Yani son görülme bilgisiyle aynı olan demek sizinle birlikte, bakın hemen altında da yazıyor. Son görülme ve çevrim içi bilginizi paylaş, paylaşmazsanız diğer kullanıcıların son görülme ve çevrim içi bilgilerini de göremezsiniz diyor. Bunu da dikkate alın. Yani burada hiç kimse olarak işaretlediğinizde siz kimseninkini göremiyorsunuz. Kimse de sizinkini göremiyor. Burada onun detayından bahsediyorlar arkadaşlar. Bu şekilde de kişiye de kişiye özel yok burada. Yani hemen şunu da söyleyeyim size. Burada kişiye özel çevrim içi, işte ben şuna çevrim içi görüneyim, buna görünmeyeyim diye bir özellik yok. Burada sadece son görünme bilgisiyle aynı olan diye yazıyor ama buna çok yakın bir zamanda güncelleme geldikten sonra bunlar da eminim ki düzeltilecektir. Hemen buradan geri çıkayım arkadaşlar. Bir geri daha yapalım. Ve şundan da bahsedeyim. Önceden üç noktaya tıkladığımızda burada, hemen buraya gelelim. üç noktaya tıkladığımızda arkadaşlar burada bayağı bir e, yazılar yazıyordu. Kafa karıştırıcı. Buraya bir fonksiyonlar diye ekleme yapmışlar. Fonksiyonlar bölümüne de tıkladığımızda burada e, hızlı sohbet, işte kim beni engelledi, engellemiş toplu mesajlar, işte gönderilecek otomatik yanıtlar. Burada kim beni engelledi diyor. Mesela buna tıkladığınızda burada bu özellik aktif iken birisi WhatsApp gizlilik seçeneklerinde değiştirdiğinde diyor, sizleri engellediğinde veya engelinizi kaldırdığında anlık bildirim alırsınız diyor.
Burada yani arkadaşlar sizi biraz önce dediğim gibi sizi birisi engellerse ve sizi birisi engelden çıkarırsa anlık bildirim alacağınızla ilgili yazı yazıyor. Burayı da okudum sizlere. Yani şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Şurada köşede mektuba da tıkladığınızda zaten T X diye yazıyor. Buradan da açabiliyorsunuz. Mesela şu an açtım ben. Kim beni engellediğinin karşısında yeşil oldu. Şu şekilde kırmızı, şu şekilde açık, bilginiz olsun arkadaşlar. Ben bu ekranı flu yapıyorum. Bu arada onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü orada numaralar falan yazıyor, isimler falan yazıyor. Geri yapayım. Hemen burada hızlı sohbet var. Hızlı sohbete de tıkladığımızda, yani bu hızlı sohbet numarasını yazıyorsunuz, mesajı yazıyorsunuz, tek tıkla gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yani hepsi buraya taşınmış, bilginiz olsun. Hemen buraya da tıkladığımızda toplu mesaj gönderici. Bu toplu mesaj gönderici, yani e, şunla bir kıyaslamayın. Mesela burada toplu mesaj göndermek demek siz oraya seçiyorsunuz. Mesela yirmi kişiyi seçiyorsunuz. Sadece o gruba attığınız, yani oraya attığınız mesajlar o yirmi kişiye geçiyor, gönderiliyor. Yani diğer rehber bölümünden seçtiğiniz mesajlarla alakası yok o toplu mesajın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da o şekilde sizlere hatırlatmak istedim. Ve videomu sonlandırıyorum. Bundan sonra hemen sizlere en güncel versiyonunun videosunu da çekeceğim. Bütün özelliklerinden de bahsedeceğim. Elimden geldiğince zaten yeni özelliklerinden sizlere bahsediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Arkadaşlar linki şu şekilde geçiyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz. Bakın linke tıkladıktan sonra link açılacak. Link şu an açıldı. Buradan devam etmek için tıkla yazısı var. Buna tıklayacaksınız ve beş saniyeden sonra geriye saymaya başlıyor. Bakın beş saniye geriye saymaya başlayacak. Bitti. Linke git yazısı çıktı. Buradan linke git'e tıklayıp hemen telefonunuzun geri tuşuna basacaksınız. Linke git dedim. Telefonumun geri tuşuna bir kez bastım. Şimdi tekrar geri linke git'e tıklayacağım. Hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. Bıraktım telefonu. Olduğu gibi bıraktım telefonu. Bakın gördünüz, burası açıldı. Peki buradan nasıl indireceksiniz? İndir yazısına tıklayacaksınız. Sizi buraya atacak. Gördüğünüz bu yere atacak. Buraya attıktan sonra hafif yaklaştırın. Yine de indir var arkadaşlar. Yine de indire tıklayın ve bekleyin. Bakın aşağı çıktı. İndirmek istiyor musunuz? İndir yazısı var. Eğer bu sizde, bende bu uygulama olduğu için öyle bir soru soruyor. Eğer uygulama olmazsa direkt hemen indirmeye başlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde indirebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.